Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta e, do kısa video, yani o neydi la? Öyle bir ses çıkıyor muydu bana? Neyse. E, bir tane kısa videomda kalkanlara takımların renklerini basmıştım. Onun nasıl yapıldığını sormuş bir arkadaşım. Yani, e, ve sizlere de öğreteceğim işte bunu. Nasıl yapıldığını. Nasıl yaptın diye sormuş bir tane arkadaşımız. Gal- Galatasaray olan, profil fotoğrafında Galatasaray olan ama kullanıcı adı e, şey olan, Trabzonspor olan bir arkadaşım sormuş nasıl yaptın diye. Bunu, bugün onu göstereceğim. Hadi videoya geçelim. Şimdi buraya kırmızı sancak ve sarı boya koyuyorsunuz. Yani şimdilik Galatasaray'ı göstereceğim. Şimdilik Galatasaray'ı göstereceğim. Kendiniz yapabilirsiniz. Ee, diğer renkleri de, diğer takımların renklerini de. Şimdi bu ikisini koyduk. Buna basıyorsunuz. Böyle oluyor. Bunu alıp bakın, sarı sol üst üçgen diyor. Kırmızı sancağın üstüne sarı. Sonra kalkan ile kırmızı sancağı koyuyorsunuz. Bu oluyor. Kırmızı, e, kırmızı kalkan oluyor. Bunu taktığınızda da böyle gözüküyor. Evet, diğer takımları da yapayım hemen isterseniz. Hmm, üç tane kalkan lazım. Dur hemen şimdi bunları alayım. Siyah, sarı, mavi. Şimdi beyaz, lacivert, yani mavi ve kırmızı. Evet, üç tane de kalkan lazım. bir, iki, üç tane kalkan. Şimdi evet, şu kalkanı çıkarayım. Buradan böyle, böyle Beşiktaş, böyle, böyle Fenerbahçe, böyle, böyle ve kırmızı sol üst üçgen diyor. Mavi, mavi sol üst üçgen, beyaz sol üst üçgen, Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzonspor. Şimdi bunları burada kalkanın üstüne dokuyoruz. Sonuç bu. bir Fenerbahçe, iki Galatasaray, üç Trabzonspor, dört Beşiktaş. Bu kadardı. Ah, bu kafama meşale girdi. Evet, bu kadardı.
Biraz kısa oldu ama yeni video gelecek arkadaşlar. O e, şeyi hmm, Kaptan Van Dijk videosunu yaptığım, kısa videosunu yaptığım modda bir seri daha başlatacağım. Görüşürüz. Bay bay.